Ay, sabah olmuş galiba. Lan bunlar da çok erken uyanmış ya. Neyse ben gidip hack bilgisayarımda bir şeyler yapayım ya. Yapayım şuradan. Girsene kardeşim. Ne? Bir şeyler yapayım en iyisi ben ya. Ne yapsam acaba? Bunda bir şey yapasım yok ki. Ha, yatak koydu bir tane. Neyse ben sabah kahvaltısı hazırlayacağım. Sabah kahvaltısı. Ne varsa onu bakalım ne var. Sabah kahvaltısında pizza var. Of pizza. Çocuklara da pizza verebilirim. Dondurma var. Tamam. Ama pizzadan sonra dondurma vereceğim tabii ki. Yemekten önce değil. Gelin çocuklar, yemek hazır. Ee, diğeri, diğeri nerede, tuvalete mi gitti ya? E baksam bir şey olur mu? Iy! Ya, ya çocuğum bu banyo ne yapacaksın ya? Tamam baba. Neyse sana yemeğini bir vereyim. O gelince o gelince yer zaten. Aslında dondurma ver, vermeyeceğimi bilmiyorlar çünkü. Heh, al sana da. Lan çocuk. Ya çocuk bir dur. Sana veremiyorum. Ver şuradan. Evet, yemeğinizi güzel güzel yiyin. Ben de kendi yemeğimi yiyeyim ya. Oh be. Bana masa kalmamış. Bravo. Bu bebeği. Ben bebek kim bana ne kim bana niye pizza veriyor? <laughs> Birisi biberon istiyormuş. Al kardeşim biberon. Sütünü bundan içersin, olur mu? Al sütünü. E hadi sütünü. Hadi çocuğum, istemiyor muydun sen süt? Aa, süt. Heh, sütünü adam akıllı içiyor sonunda. Tamam, o zaman ben de biraz sek bilgisayarımdan bir şeyler izleyeyim en iyisi ya. Ne varmış? He, bu olmaz. Bu da olmaz. Shopping. Aa, mağaza. Acaba buradan bir şeyler alabilir miyim? Bilgisayar şurada şeyler. Lan bilgisayarı kapattım yanlışlıkla ya. Allah Allah. Bunu istemem. Ee, lan yine kapandı bu. Lan bunu bozuldu mu acaba? Bunu tamirciye mi götürmek lazım? Anlamadım ki ben. Doğuş çıkma.
Bu ne? İş. İş, iş. İşlerin verdiği şey mesajlar mı? Aa, bana mesajlar gelmiş galiba. Ben, dur bir mesajlara bir bakayım. Neyse, mesajları okudum. Başka bir şeye bakayım ben. Aa. Hacker. Hacker tehlikesi mi? Neyse, bunu geç. Aa, Roblox tam da benlik. Büyük olmama rağmen oynuyorum işte. Roblox tam da benlik. O yüzden oynayabilirim. Oy, ben bundan da sıkıldım. Hmm, bu ne kardeşim? Ya şurada mağazadan bir şeyler alayım en iyisi. Hmm, telefon var, saz var, pizza var, top var, elbise var. Hmm, monitör var galiba. Ve televizyon var. Ve en iyisi bir tane yemek sipariş edeyim abi. Ay, yemek pahalıymış, o yüzden almadım. O ne? Abi videoya başladık mı? Kardeşim. Neyse, ben televizyon izleyeceğim hadi. Zaten hayvan, zaten belgesel başlamış. Bir dakika. Ne oldu kardeşim ya? Ha? Lan bu çakma kim? Neyse. Ay. Neyse, ben televizyon izleyeceğim. Ben belgesel izleyeceğim. Lütfen hiç kimse bana... Ee, ben izliyorum yani. Neyse, bundan ee, ameliyat masrafları yükselmiş aga. Bu ne abiciğim? otuz binden elli bine yükselmiş ameliyat masrafları. Bu ne lan? Ha, Survivor. Hadi. Hmm, yok bu değil. Ya kardeşim, haberler nerede ya? Bana haberler lazım. Aa, haberler başladı. Aga bu ne? Bu nasıl haber? Polis bu polis bu arabayı dört saattir yakalamaya çalışıyormuş ve dört saat sonunda yakalamış. Hocam böyle bir haber mi olur ya? Neyse ya, ben akşam yemeği hazırlamaya gidiyorum hadi. Zaten birazdan uyuyacağız. Hmm, akşam yemeği ne var bakalım. Akşam yemeğinde. Hmm. Aa doğru, ben çocuklara dondurma verecektim. Lan. Alın size dondurma. Alın size de karne hediyesi veriyorum ha. Size karne hediyesi. Hadi herkese dondurma verdim. Karne hediyesi. Aa, çocuğum oyun ekleyecekmiş. Tabii ekle. Tabii oyun ekleyebilirsin ya. Neyse, ben bir tuvalete gideceğim. Neyse, ben şurada bir banyo yapayım ya. Zaten çok pis kokuyorum. Oh be, banyo çok iyi geldi. Tamam, banyo mis gibi oldu.
Bakalım. Doğru, bu arada şey kalmamış. O yüzden ben markete gidiyorum. Squid Game mi? Bu ne? Yok kardeşim, ben öyle bilmediğim şeylerle girmem. Ben niye buna bineyim ki? Neyse. Ben de şey yapayım o zaman ya. Gideyim markete bir şeyler alayım. Markete gidiyorum. Markete gidiyorum. Aa, geldik zaten markete. Oh be. Bakalım neler yapabiliyorum. Bu ne? Doğum günü. Kimin doğum günü akıyor? Neyse, ben şuradan bir market sepeti alayım. Ne alabiliyorsam onları alayım işte. Şundan muzdan bir alabilirim. Muz. Şunlardan Coca-Cola falan. Suya ihtiyacım yok. Zaten evde su var. Böyle sandviç falan da alabilirim. Çocuklar mutlu olur yani. Ee, başka ne alabilirim? Aa, pizza. Çocuklar pizzaya bayılır. Bir de et alabiliyor muyum? Alamıyorum herhalde. Aa, süt. Bebeğim için e, bebeğim için süt lazım. Burada ne? Aa, çamaşır eşyalar falan da gerek yok. Aa, elma. Çocuklar elmaya da başı, bayılır. Hmm, başka ne alabilirim? Bakalım başka bir şey de. Aa, Doritos. Çocuklar Doritos çok sever. O zaman bunlardan da alayım bir iki tane. Artık bölüşürler yani. Neyse, artık eve geri gitmeliyim. O kadar yorulacak mıyım gerçekten? O kadar uğraşımın sonuna geldim ya. Ama yoruldum gerçi. Ama sabah sporu oluyor işte. Lan bunlar kim? Lan bu ev hacker evi. İnsan evi değil, çıkın gidin buradan. Bak indiririm ha sizi. Hacker hariç kimse giremez buraya. Bak son uyarım. Bak gidiyor musun yoksa seni öldüreyim mi? Bak kardeşim son uyarım. Bak bıçağı kafana saplarım ha. Lan bizim diğer çocuk ya burada. Lan kardeşim git. Bak sonra kötü olur bak. En güçlü hacker benim bu diyarda zaten. Hadi. Lan kardeşim git. Pekala. Bunu sen istedin. Al şunu. Kış git buradan. Git. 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 Lan bak git bak bunu. Bak çok sert darbe yaparım ha kafana. Lan ne neyse burası hacker hacker. Enes falan yok burada bak. Başına saplarım. Ulan sadece on dakika markete gidip gelmişim. Evde neler oluyor ya? Bak git. Gitsene kardeşim. Allah Allah. Aşkım mı? Ne aşkı mı? O benim oğlum.
Kardeşim bana söylemişti. Sen de olduğunu. Aman be, sizinle de uğraşamayacağım. Aşağıdan pompalıyı getiriyorum, siz bekleyin. He, pompalıyı buldum. Şimdi o kızın işini bitireceğim. Hey krevi lan bura. Sana son uyarım, git buradan. Bak bu son uyarım. Duydun mu? Son uyarım, bak seni hackleriz, duydun mu? Lan sen kaşındın ha iyice. Aman be, senle de uğraşamayacağım ya. Allah Allah. Dur marketten aldıklarımı koyayım bari şuraya. Aç şu dolabı. Lan ya. on dakika markete gitmişim, evde neler alıyor ya. Olacak iş değil. Tamam, aldıklarımın hepsini dizdim. Şimdi bunu kapatalım. Lan ya şş, bak kardeşim git git. Bak git, burası hacker evi. Heh, çıkarın şunu evden ya. Bak kardeşim git. Ha ha ha. Seni hackledik ve bu eve girmen de yasaklandı. Bu kadar ya. Benimle uğraşırsam böyle olur. Tabii ben de değil. Direkt bizimle. Neyse ya. Zaten sabah olmuş. Sabah kahvaltısı da yapmak lazım. Bir dakika, koyduklarımı, aldıklarımı ne var? Hmm. Aa, pizza var. Çocuklar pizza yiyeceğiz, tamam mı? Al. Yemekte pizza var kahvaltıda. Al sen de. Sen de al. Yemekte pizza var çocuklar. Neyse. Ben de yiyeyim bari ya. Acıktım ben de zaten. Ben aşağıya ineyim en iyisi ya. Birazcık daha haberlere bakayım ben ya. Bakalım ne varmış. Hmm. Ee, bu olmaz. Ay çocuğum ne yapıyor? Çizgi film açmıyorsundur umarım. Aa, ama o ev yanıyor lan. Ee, Erzurum'da bir tane ev yanmış. Vay vay. Bu ne lan? Lan otogaleri, otogalerici arabayı tamir ederken yanlışlıkla patlatmış mı? Lan bu nasıl bir haber? Böyle haber mi olur? Neyse başka şeye bakalım. E, bu normal abi, bu haber değil. Bu da normal bir şey. Bu ne? E, ameliyat masrafları her zamanki gibi artmış yine. Yok kalsın. Evet.
Kırmızı da kazandı. Kırmızı kazandı. Kırmızı. Kırmızı kazandı. Kırmızı kazandı. Kazandı kırmızı. Kırmızı kazandı. Kırmızı. Neyse çocuklar parka gitmek istedi. Ben de onları parka götüreyim o zaman. Hangi park yani? Evet. Gelin parka gideceğiz. E hadi parka gitmek istemediniz. Hadi toparlanın. Parka gideceğiz. Lan kime diyorum? Parka gideceğiz ya. Evet ortanca kardeş geldi işte. Diğerleri nerede? Yukarıda ki. Yukarıda. Lan gelin parka gidiyoruz ya. <sighs> Ya bak böyle yaramazlık yapacaksınız, sizi parka götürmem ama. Benden söylemesi. Allah Allah. Öyle olacaksınız. Parka götürmem yani. Bakın çocuklar, size özel otobüs kiraladım ama nasıl? Yani bunun şoförü de benim, hadi atlayın. Lan. Lan çocuğum ne yapıyor? Senin ehliyetin bile yok. Allah Allah. Neyse siz onunla gidin. Ben de bununla giderim. Zaten park hemen karşıda ya. Karnaval. Bu park da yeni yapılmış lan. Aa, ha. Lan yanlışlıkla otobüsü içeri soktum lan. Aa, donma dolap var. Ee, bu ne? O da herhalde yüksekten atlama. Aa, çarpışan araba. Çocuklar benden çarpışan arabayı binmeyi bindirmemi istiyordu. Ya sinema da varmış. Güzel. Hmm, burası ne, ben onu anlamadım. Ha gelmişler ya. Ulan sizin ehliyetiniz bile yok. Siz nasıl araba sürüyorsunuz ya? Allah Allah. E bak bu şarkı da çalıyor işte. Mis gibi. Hmm. Biri anlaşılan bunu bilmek istiyor. Bunu nereden indireceğiz ya? Hocam biz bunu nasıl indireceğiz? Bunu kontrol etme yeri yok mu? Ama. Ha bindi. Hadi bin. Ha, hadi bin. Aa, yanıma otur hadi. Hadi yanıma otur. Oo kalkıyor. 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 Ulan şehrin yukarısına kadar çıktık.
Aa, oy! Ne oluyor? Bir yukarı bir aşağı iniyor. Lan ne oluyor, bu bozuldu mu? Burada kaldık ya biz. Lan imdat! Aa, ah! Düştüm aşağı. Bacağım kırıldı galiba. Ben hastaneye gidiyorum. Ya da yok ya. Ağrım hemen geçti neyse. Başka ne yapmak istiyorsunuz? Hmm, a dönme dolap. Çocuklar nereye gidelim? Lan, lan oğlum burada silah ne işi var? Çıkar şuradan, bak bizi kovacaklar ha. Aa, çocuğun şey yapmaya çalışıyor. Aa, çocuğun da iyi basketbolcu oldu ha. Wow, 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 wow. Üç tane attı. Ama kırk puan topladı. kırk puan da güzel yani. Hadi şu dönme dolaba binelim. Gelin hadi gelin. Dönme dolap. Aa. Eyvah. Bazıları aşağıda kaldı. Hep inin işte. Hadi bin. Başka binecek yok bu. Ha. Bin işte. Ya kardeşim bak binmezsen tabii düşersin ya. Burası da amma yüksekmiş ya. Bu şarkı ne ya? Bunlar ilk defa Luna Park'a getirdim. Hemen de hemen de ş- e, müzik açmışlar, dinliyorlar ya. <gasps> Hadi, aa oğlum inmiş oraya. Ee, diğerleri nerede? Diğerleri parkta da herhalde onlar olmasın? Yok. Ya atlayıveririz işte onu ya, ne olacak ki? Aa sinema. Çocuklar gelin, sinemaya gidiyoruz. Hı. Bakın dünyanın en iyi babasıyım. Açıl lan. Ah. Açıldı. Aa. Aa. Durun ben size bir patlamış mısır alayım. Ya alayım ben size birkaç tane. Tam aldım birkaç tane. Ee, bunlar niye gidiyor? Lan beni bıraktınız aküler. Lan bizi unuttular. Aa. Aa çocuğun yeni bir araba çıkartmış. İcat mı lan bu? Ee, yine o zaman. Evet sürüyorum galiba, tamam. Şuradan da çıkalım, evimize gidelim işte ya. Şuraya da park et. Şu şuraya. Tamam geldik eve. Heh, garajda park.
Bibi bibi. Çocuğum çizgi film izliyor. Al al. Ama sen çocuğum çizgi film izliyor. Dur, çizgi filmleri açalım. Aa bak çizgi filmi açtım oğlum. Al hadi izle. Hmm, bizim diğerleri nerede ya? Yukarıda kaytarıyorlar ya. Lan bunlar nereye gitti ya? Allah Allah. Kesin bunlar kaytarıyorlar ha benim haberim. Eve gelsin de ben onlara öyle bir ceza vereceğim ki. Bu bile daha akıllı. Hmm. Ne diyorsun sen? Abi eve gidelim. Abi eve gelin. Evet. Gelsin de ben onlara öyle bir ceza vereceğim ki. Şu anda parkta eğlenmek için kaytarıyorlar onlar. Sanki anlamamış. Sanki anlamamışsın ha. Allah Allah. Ha? Ben buraya nasıl çıkacağım ya? Ha. bir x, bir x, bir x ve zombi gelmeyecek galiba. Tamam o zaman. Evet gelsin ben onları günlerini göstereceğim. Kesin parka gittiler. Gelin lan buraya. Size cezanızı keseceğim ya. Ha? Lan bacım sen ne yapıyorsun orada? Allah'ım ben oraya dönmesem daha iyi. Neyse ya. Allah Allah. Ben en iyisi akşam yemeğinde bir mangal kızartayım yani. Izgara ustası. Ben zaten çok ızgara, ben çok ustayım zaten bunları. Bunlar için bir hamburger pişiririm yani. Tamam, hamburger pişiyor. Bunlar hamburgeri çok seviyor zaten. Bakalım başka ne oldu? Hmm. Ama okula. Oğlum tatil ama. Oğlum şu an tatil değil mi? Aa. Lan çocuğum ne yapıyor? Tatil şu an. Okula niye gidiyor? Lan bura, bura ne? Buraya gitmiyoruz herhalde. E niye durdun? Aa geldiler işte ya. Kaytarıkçılar. Ben size bir cezanızı vereyim de. Hmm. Ha. Tamam sen geldin de diğeri nerede? Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Bir o eksik daha. Ya oğlum senin ehliyetin yok. Bunu nasıl sürüyorsun ya? Allah'ım yarabbim. Kendimi ama ondan sonra.
Hadi inşallah düzgün sürersin ya. Bak yoksa bak yoksa tokat basarım ha. Ha? Polisin hastanede ne işi var? Oğlum okul burada değil, doğru gittiğine emin misin? E bak işte arka planda. Acil çıkış kapısından girmeyeceğiz herhalde. Ha. Oğlum okula ne olmuş? Hmm. O, okulu bile değiştirmişler. O, öğretmen yok ama. Hocam bu nasıl okul ya? Öğretmen yok mu gerçekten? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Hı? Yok öğretmen. Allah Allah. Lan öğretmenliği ben mi yapayım illa? Allah Allah. Neyse gelin oğullarım. Öğretmen yoksa dersi ben anlatacağım. Ee, dersi ben anlatacağım da. Lan diğeri nerede? Kesin yine kaytarıyor ha. Lan neredesin? Ha çocuğun dersi ben anlatacağım o zaman. Allah Allah. Nereye kayboldun ya? Anlaşılan tek kişi varız. Mira okuma. Ee, tamam. Diğer iki öğrenci geldi ama bir tanesi daha gelmedi. Acaba o nerede? Hmm. Neresi? Tamam tamam. O zaman dersimize başlayabiliriz herhalde. Konu hacker nasıl olmuş? Ama bunu ben mi yazdım? Bunu benim yazdığımı hatırlamıyorum. Neyse. Tahtadaki soruyu cevaplamak isteyen kim var? Acaba? Hoca dersi doğru düzgün anlat yoksa seni okuldan attırırım. Ne var ya? Bu... Tamam be, başka şey anlatıyorum o zaman. Evet çocuklar, Osmanlı hangi yılda kuruldu? Adam akıllı cevaplayın lan şu soruyu. Lan? O tahtadaki soruyu kim işliyor bak. Allah'ım ya Rabbim ya. Evet çocuklar, Bizans'ı kim yıkmıştır? Bunu cevaplayın. Selam. Lan bu kim? Tamam o zaman ben yeni bir soru yazayım o zaman. Evet çocuklar, Roblox'un ilk hacker'ı kimdir? Tuvalet mi?
Lan ne o? Lan siz niye tahtaya çıktınız Allah Allah. Bu üç yüz otuz üç. Doğru çocuğum, yüz aldım. Evet. Sen aldın ya. Çocuğum sen yüz aldın ya işte, ben kime diyorum burada? Hı. İyi. Neyse. Arkadaşlar şuradaki kız benim kardeşimi bana okutturuyor. <sighs> Ben bu öğretmenin hayatıma niye başladım ki? Ay, o benim kardeşim. Aa, okul kocaya gelmiş. Allah Allah. Ha. Ya bak bu sefer de yine değiştirmişler ya. Ulan ya. Adam akıllı oturun işte. Evet çocuklar, serbestsiniz. Ne bok yiyorsanız yiyin hadi. Yok ya, beden, beden yapacak halim yok. Ya bak bu dersten sonra beden başlıyor, tamam mı? <sighs> Lan orada ne oluyor bak seni. Bak sizi serbest bıraktım, bokunuzu çıkardınız ha. Bu ne? Lan oğlum bu ne? Bu ne ulan? Bu ne? Anlaşılan siz iyi bir disiplini hak ediyorsunuz. Özellikle de sen. Gel bakayım sen buraya. Gel gel. Evet, seni bir müdüre gönderelim. Abi. Aileni arıyorum. Aileni arıyorum. Duydun mu? Benim telefonum nerede abi? Telefonumla şunu annesine bildireceğim. Ben şunun annesini arayayım. <sighs> Ben şunu bir annesini arayayım da. Kaçma buraya, seni annene söyledim. Bir de yapacak mı ha? Annene söyledim seni. Evet çocuklar, bedeninize gelmiş olduk. E hadi istediğin gibi kudur burada. Ha, hadi git. İstediğin gibi kudur. Allah Allah. Ben dayanamayacağım artık ya. Ben dayanamayacağım ya. Allah, kedi bile sahiplense daha akıllı durur lan sizden. Çocuğum sen beynini üşütmüşsün yani. Hastaneye git yani. <sighs> Ben gizlice şurada okuldan kaçıp emekli mi olsam acaba ya? Bak. Tamam tamam, bayağı güzelmiş. Evet, bu arkadaşımız yüz aldı.
Yüz almış. Tamam kardeşim, gördüm ya. Allah Allah. Tamam ya. Ulan ya. Gerçek hayatta tatil diyordu. Brookhaven hayatında tatil olmuyor. Ben böyle işte sağ var ya. Ne oluyor lan? Alarm çalıyor. Ne oluyor lan? Ha? Ne oluyor? Alarm sesi buradan geliyor. Nerede lan bu? Tuvalete mi tıkadınız? Yo. No. Orada mavi bir şey mi var? Lan çocuğum siz istemiyorsunuz ya. Allah'ım ya. Ben okuldan gidiyorum artık. Evime kaçmak istiyorum ya. Artık ben sizle uğraşamayacağım ya. Allah'ım ya. Ne bok yiyorsanız yiyin. Oh ya, evim evim canım evim. Bu evimde daha iyi bir hayat sürüyorum ya. Hmm, Neyse ben en iyisi uyuyayım ya. Bu iş bana çok kötü gitti ya. Neyse ben artık uyuyayım ya. Ben biraz dinlenmek istiyorum. Acayip yoruldum ya.